Kanal yirmi üç Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt dışı sandıklarının da açılmasının ardından seçimin ikinci tura kaldığını duyurdu. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü Türkiye Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için sandık başına gitti.
Orada imzanı da at, kimliğini de al.
Resmi olmayan verilere göre Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli artı bir oy çoğunluğunun altında kalmasıyla Y S K Başkanı Ahmet Yener, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kaldığını açıkladı.
on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri tüm yurtta huzur içerisinde gerçekleşmiştir. on beş on beş itibarıyla yurt içi sandık sayısı yüzde yüz oranında açılmış olup yurt içi katılım oranı yüzde seksen sekiz virgül doksan iki olarak gerçekleşmiştir. Yurt dışında ise yüzde elli iki nokta altmış dokuz oranında bir katılım gerçekleşmiştir. Şu anda yurt dışında veri girişi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oy bulunmaktadır. Şu anda kesin olmayan geçici sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde kırk dokuz nokta elli bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, Sayın Sinan Oğan'ın yüzde beş nokta on yedi ve Sayın Muharrem İnce'nin yüzde sıfır nokta kırk dört oy aldığı görülmüştür. on beş on beş itibarıyla sisteme girilmesi devam eden otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının ilk iki sırada yer alan adaylarımızdan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş olduğunu kabul etmemiz halinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranının yüzde kırk dokuz nokta elli dört olduğu görülmüş. Aynı şekilde otuz beş bin sekiz yüz yetmiş dört oyun tamamının Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğini kabul etmemiz halinde de yüzde kırk dört nokta seksen beş oranında oy aldığı görülmüş ve böylece altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı yasanın dördüncü maddesinde öngörülen seçilme yeterliliğini hiçbir adayın kazanamadığı görülmüş ve daha önceden ilan edilen seçim takvimine göre yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü ikinci tur seçimlerinin yapılmasına kurulumuzca karar verilmiştir. İkinci tur oylamanın Türk milletine, Cumhurbaşkanı adaylarımıza ve siyasi partilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Y S K seçim takvimine göre iki bin yirmi üç genel seçimlerinde ilk oylamada geçerli oyların salt çoğunluğunun sağlanamaması nedeniyle seçimin ikinci turu yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak.